Hadi tweetler birikti yine, başlayalım. Acele. Selami İnce paylaşmış. Mine Urgan'ın ölüm Fakir Baykurt'un doğum günüymüş bugün. Biri dünyayı, diğeri Türkiye'yi anlamaya çalışırken eserleri, eserleriyle çok yardımcı olduğu iki değerli insanı minnetle anıyorum. Ee, doğru. Evet, Fakir Baykurt gerçekten herhalde gördüğüm ilk resimlerinden biridir. Ya da hatırladığım, çok paylaşılan biri değil. Aşk ve rakı paylaşmış. Erkek kıskanırsa kadının hoşuna gider ama kadın kıskanırsa yetmişlik rakı şişesini sokar, haberiniz olsun. Yani öyle diyorlar. Şu dizi ne oldu sahi? Selami Hoca yine paylaşmış. Ee, Tutunamayanlar dizisinden görseller paylaşmış. Diyor ki başıma bir şey gelmeyecekse Tutunamayanlar bayağı güzel bir dizi. Attila İlhanlar, Edgar Allan Poe'lar havada uçuşuyor. T R T eski günlere mi dönüyor? Ne oluyor acaba? Bu diziyi ben de izledim. Hatta sekiz dokuzuncu bölüme kadar izledim ve e, istop ettim. Başta iyi gidiyordu ama bir sorun olduğunun içten içte, içten içe farkındaydım. E, ta ki bıraktığım yere kadar e, sorunun kafamda netleşmeye e, başlamasını beklemiştim. Sorun şu ki bu dizi bir yandan Leyla ile Mecnun o harika diziyle e, çekişmeye çalışıyordu. Bir yandan da e, başroldeki arkadaş gerçekten hani tabiri caizse kütük gibi biri. E, o Mecnun'daki akıcılık, şiirsellik, romantiklik e, bu arkadaşta ne yazık ki yok. Çünkü e, ya herkesten başrol yapamazsınız. E, bunu en iyi şeyde anlamıştım. Mark Ruffalo'nun başrolde oynadığı bir filmde. Yani kütük gibi adam. O adam yardımcı karakterden öteye gidemez. Yine bu, bu arkadaş da. Bunları başrol yapmayın. Ha mesela ben. Benden değil başrol, değil yardımcı rol. Yani en fazla figüran olur. Özen Beltan paylaşmış. Şaka mısın ya? Bir e, makale paylaşmış. Karadeniz Uluslararası Bilimsel Dergi'de yayımlanmış sanırım. Research Article, araştırma makalesi. Makalenin ismine bak. Halk şairlerinin dilinde Covid on dokuz, yani koronavirüs. Ya öyle bilim diye uğraştıkları saçmalığa bak. O Günay paylaşmış. O Günay. Maxim Gorki ölüm on sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz altı. Bir gün Tolstoy ile Maxim Gorki Kırım'da gezinirlerken Tolstoy bir kuşun ötüşünü duyar. Kuşu merak ettiğini hisseden Gorki Tolstoy'a Daha bu ne kuşudur dedirtmeden ispinoz olduğunu söyler. İspinoz'un hep aynı öttüğünü de sözüne ilave eder. Sonra filozofiye dalıverirler. Tolstoy bir husustaki görüşlerine muhalif şeyler söyler. Oysa daha önce farklı düşünmüş, farklı söylemiştir. Bu farklılığı gören Gorki hemen soru verir. Üstad, önceleri böyle düşünmüyordun, farklı düşünüyordun. Oysa görüyorum ki şimdi yeni şeyler söylüyorsun. Kendinle çelişmiyor musun? Tolstoy şu cevabı verir. Gorki, ben ispinoz kuşu değilim ki her zaman aynı türküyü söyleyeyim. İnsan kalbinin bin, bin türlü namesi var. Bugün de başka bir namemi terennüm ediyorum. Yani güzel demiş. Fotoğraftakiler Tolstoy, Çehov. Çehov ayaktakiymiş. Mazhar Adli paylaşmış. Evrime asla inanmayan insanlar şimdi oturup virüsün muta- mutasyona uğrayıp zayıf, zayıflaması için dua ediyor. Yani böyle e, ne hem inanıp hem de yani bilime de dine de ikisine de inananlar var. Kimileri dine inanırken bilimden medet umuyor. Böyleleri de var. Oğuz Mutlu paylaşmış. Sigaralarla Türkiye tarihi. Evet. E, koleksiyonun zevkli yönlerinden biri de budur. E, o topladığınız şeylerden çıkarak bir tarih oluşturabiliyorsunuz. Mesela Helvetica diye bir belgesel izlemiştim. Hani o yazı yazı türü. O yazı uzmanlarından biri şöyle demişti. Ee, biz e, bir filmi izlerken hani yani filmler bizi kandırmıyor. Öyle bir şey demek istemişti sanırım. Çünkü hani tarihi bir film bile izlediğimizde o tabelalardaki, cam mekanlardaki yazıları gördüğümüz zaman o e, tarihin o ne, ne diyorlar ona? Ee, o tarihin uyuşmadığını fark ediyoruz. Yani o yazı tarihinin, o yazının e, o döneme ait olmadığını bildiğimiz için o tarihi filmler bizi kandıramıyor demişti. B B C News Türkçe paylaşmış. Paylaşıl, paylaşılamayan bir elmasın hikayesi. Endonezya'da Banjar Sultanı'nın mirasçıları Hollanda'dan otuz altı karatlık ünlü elması iade etmesini istiyor. Bu videoyu da izledim. üç dört dakikalık bir videoydu. Hollanda, orası Hollanda'nın sömürgesiymiş. Sonra Hollanda'dan bağımsızlıklarını kazandıktan sonra Hollanda'nın oradan götürdüğü eşyaları ve tabii ki o ünlü elması talep etmişler. Hani bunlar bizim de bize geri verin diye. Bu konu Hollanda'da, Hollanda Meclisi'nde tartışılmış. Elmas dışında hemen hemen her şeyi iade etmişler sanırım.
Hatta ben de izlediğim zaman şunu düşünmüştüm ya, e, benim bildiğim, hani tabii ki medyadan gördüğüm kadarıyla, kadarıyla benim bildiğim özgürlükçü Hollanda ise mutlaka o eşyaları iade eder. Ama işte elması e, iade etmemiş. Şu an ne durumda bilemiyorum. Zeynep paylaşmış. Sana ihtiyacım yok ki benim. İnsan yalnız da mutsuz olabilir çünkü. Yani ha senle mutsuz olmuşum, ha sensiz. Ha senle, ha sensiz. Sabahattin Ali'ye aitmiş bu söz sanırım. Gabriela paylaşmış Yunanca bir cümle. Mia omo, omorfo, omorfe emera. Mia omorfe emera. Tabii e, direkt sözlükten faydalanarak ben de ne dediğini merak etmiştim. Ne güzel bir gün demek istiyor. Güzel bir gün yani. Bir de imkanı varsa güzel. İlk İlkan Bey paylaşmış. Yılın değil, yüz yılın değil, asrın esprisi. Neymiş asrın esprisi? Kusura bakma geç kaldım. Arkadaşa rastladım. Beni e, araya notalar koymuş tuttu. Yani bunun esprisi ancak bakılınca anlaşılır. Beni tuttu. Allah Allah. Diogenes of Sinop. Sinoplu Diyojen paylaşmış. Bulgaristan'da bir e, yer paylaşmış. Bu yerde banklar kitap şeklinde, böyle sayfaları açık. Ama çok güzel bir görüntü. Starbucks Doğu Bayazıt. Burası acaba Ağrı mı? Yani gerçekten Doğu Bayazıt Ağrı'da böyle bir Photoshop değil mi acaba? Ama Çay Love You, Çay Love You güzel olmuş. sıfır dört büfe. Yani birebir böyle olmasa da benzer şeyler yapılıyor, doğrudur. Kerem Enginar paylaşmış. Sesli tweet özelliği şimdilik sadece iOS'a gelmiş. Sene iki bin on mu? Abi uzun zamandır fakir hissetmiyordum. Yine ayrımcılık yaptınız. Ee, sesli tweet hala karşılaşmadım. Cilveli Kartonpiyer paylaşmış. Alf'ın gerçek olmamasını atlatamıyorum. Alf. Ee, tabii biz, biz ben de o Alf'ı izleyen kuşaktanım. Ee, Biz daha doğrusu herkes o hayatının o çocukluk, ilk çocukluk mu yok ilk çocukluk değil, ilkokul öncesi dönemde bir animizm dönemidir insanlarda. Yani e, bebekleri, oyuncakları gerçek zannediyoruz, besliyoruz hatta. Dolayısıyla da o kukla filmlerdeki, dizilerdeki kuklaları da gerçek sanıyorduk. Susam Sokağı mesela. Güner Oral paylaşmış. Bir eşit değildir bire, değildir. Bir her zaman bire eşit değildir. Doğru diyor.
Pelin Kesebir paylaşmış. Bir böğürtlenin hayat hikayesi. Yani sanırım bu ta tohum anından e, böyle kararmış hale gelirken ki döngüsü. Çok güzel bir görüntü. Özlem Avcı M D. M D doktorun kısaltması. Medical doc, medical doctor mı ne demek? House M D'den biliyorum. Yarın ellinci yaşıma girerken emekliliğe, emekliliğe de hak kazanacağım nasipse. Emekli doktorum derim artık. Hadi hayırlısı. Philosophy Matters, yani felsefi şeyler paylaşmış. Should we be more pessimistic, ask Schopenhauer. Yani daha çok daha pesimistik olmalı mıyız diye soruyormuş Schopenhauer. Zaten karamsar bir filozof diye bilinir. Veronica dergisi paylaşmış. Arama boşuna bulunmak istemeyeni. William Shakespeare. Life on Earth, yeryüzündeki hayat paylaşmış. The Potatoes of Peru. E, Peru'daki patates çeşitlerini paylaşmış. Gerçekten güzel, yani ilginç ve güzel türler. Acaba tatları nasıldır? Fatih Güleç diyor ki kalkın arkadaşlar, çiftçiliğe başlıyoruz. Çok para varmış. Şevke geldim vallahi. E tabi burada bir burada bir e, iğneleme yapmış sanki. Köksal İ Ağaoğlu e, paylaşmış. Çimen yapraklarından bir çimen yapraklarının kapağını paylaşmış. Sonra içerisinden bir söz. Acılar bir kat elbisedir bana. Sayfa seksen yedi. Bu kitabı okumuştum ama e, sanırım tam baskısı hala çevrilmemiş. E, bu da bu da sanırım özet bir baskı. Tam baskısı çevrildiğinde okurum. Zeliha Karadağ diyor ki zengin bir kalp yoksa servet çirkin bir dilencidir. Ralph Waldo Emerson. Emerson üstadımızdır. Ee, ama bu sözü gerçekten üzerinde kafa yordum. Bir sonuca ulaşamadım. Antidot paylaşmış. Aras Kargo'nun para kazanabildiği bir dünyada kimse aç kalmamalı ve işsiz olmamalı. Değil mi yahu? Çözemiyorum bu garipliği. Ben de geçen yıl bir sorun yaşamıştım. Gitmiştim, çıngar çıkarmıştım, kavga etmiştim. Bir daha da Aras Kargo'yu tercih etmiyorum artık alışverişlerimde. Karyat Io, Ioannis T Z paylaşmış. Karyatit in Erekteion Athens. Atina'da bir karyatit örneği paylaşmış. Evet, bu e, yapı, bu heykel türüne karyatit diyorlar. Doğru, güzel ama. Charles Bukowski diyor ki sizi sevmediğimi düşünüyorsanız muhtemelen sevmiyorumdur. Sevdiklerimi şüpheye düşürmem. Harika.
Hiç kimsenin zihnimde kirli ayaklarıyla gezinmesine müsaade etmeyeceğim demiş Gandhi. Çok güzel. Loving Birds, aşık, aşık kuşlar, tatlılar. C N N'in haberi diyor ki Meteoroloji birinci Bölge Müdürlüğü binasına yıldırım düştü. Evet, Kartal'da bulunan meteoroloji. Yani böyle şeyler gerçekten ilginç oluyor. Haber, hani yıldırım normal bir eve çarpsa, başka bir devlet kurumuna çarpsa bu kadar e, şey olmaz yani, e, mizahi, ironik olmaz. Murat Sönmez üstadımız paylaşmış. Bugün oğlum ilkokuldan mezun oldu ama Zoom üzerinde. Nasıl günlere geldik gele gele. Daha neler göreceğiz üstad. Deniz Kazan paylaşmış. Pişman olmadığımız hiçbir şey hata değildir. Hata değildir. Hata ve pişmanlıkları tartmalıyız. Evet. Pişmanlatan, pişman eden hatalar da vardır. Ders çıkartan hatalar da vardır. Güzel demiş ama. Science World paylaşmış. Finlandiya'da son kullanma tarihine on günden az kalan ürünler ücretsiz dağıtılmaktadır. Bu medeni uygulama ülkemizde de uygulanmalı mı? Kesinlikle uygulanmalı. Güzel bir uygulama. Melis Alphan paylaşmış. Ayrıcalıklı doğdum, ayrıcalıklı büyüdüm. Bunu fark edip kendimle yüzleşmem vakit aldı. Çok hatalar yaptım. Hatalarımdan öğrenmeye çalıştım. Hala da yeni yüzleşmeler yaşıyorum ve belli ki hayatımın sonuna kadar yaşayacağım. İnsan değişip dönüşmeyecekse ne anlamı var ki yaşamanın? Doğru diyor, katılıyorum. Değişim tabiatın bir kuralıdır, bir gereğidir. Diana Yaylo Lay Diana Yayloyan paylaşmış. A, A gastronomic heaven from Kadayıfçı Sıtkı Usta in Diyarbakır. Diyarbakır'daki o meşhur kadayıfçı e, Sıtkı Usta'dan bir görsel, kadayıfların, tatlıların olduğu bir görsel paylaşmış. Gerçekten cennet gibi bir görüntü. Hani bir yandan o Hollanda'daki o e, lale e, gül tarlalarını andırıyor o üstten bakışlarını, rengarenk. Ama gerçekten Sıtkı Usta'nın ürünlerini ben de çok seviyorum. E, en kısa sürede bir uğramalıyım. Evet, tweetlerimiz bu kadar arkadaşlar.